Kaynamış bir suyu, gayet kaynamış bir suyu insanın üzerine dökerseniz, bakınız, insanın üzerine dökerseniz, insanın da canı yanar. Canı yanar, muazzam ızdırap duyar, fakat öyle kalmaz. Bu sefer ne olduğunu araştırır. Şimdi taşın üzerine kaynar suyu döktünüz, bir hareket olmadı. Hayvanın üzerine kaynar suyu döktünüz, hayvan bağırdı, çağırdı, canı yandı, kaçtı. Bir reaksiyon, bir tepki gösterdi. İnsanın üzerine kaynar suyu döktünüz, o da bağırdı, çağırdı, canı yandı, canı acıdı, fakat orada kalmadı. Ne olduğunu araştırmaya başladı. Nasıl oldu? Niçin oldu? Nerede oldu? Nasıl döküldü? Niçin döküldü? Kim döktü? Nasıl döktüler? Ne kadar döktüler? Aramaya başladı. İnsanın tavrını görüyorsunuz ne kadar farklı. Bu kaynar su nereden döküldü? Nasıl döküldü? Niçin döküldü? Ne kadar döküldü? Ne sebepten döküldü? Neredeydi de döküldü? Bakın bir sürü araştırma konusu ortaya çıkıyor. İşte bu hadiseye biz ne diyoruz? Şuur açıklığı, şuuruna intikal ediyor. Vücuduna döküldüğüyle kalmıyor, hemen şuurunu işletiyor. Ya bu nereden döküldü bu kaynar su? Nasıl döküldü? Ne kadar döküldü? Niçin döküldü diye aramaya başlıyor. Buna biz ne diyoruz? Şuur, şuur, şuur. Şuur. Yani insanın aklının, beyninin, idrakinin çalışması hadisesi. Ölünün üzerine dökseniz ölüde bir hareket göremezsiniz. Ölmüş bir adamın cesedine, vücuduna kaynar suyu dökseniz hiçbir hareket göremezsiniz. Şuur yok. Ölmüş. Alem-i İslam, İslam dünyası aynen bugün bu durumda bulunuyor. Hristiyan dünya, başta Amerika olmak üzere, sonra Avrupa olmak üzere, bütün Hristiyan dünyası, Hristiyanlık dünyası ne kadar musibet varsa, ne kadar pislik varsa, ne kadar rezalet varsa, ne kadar hastalık varsa, alemi İslam'ın üzerine senelerdir döküyor, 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 hiçbir tepki gelmiyor. Niye? Şuursuzluk var. Şuur aydınlığı yok. Düşünün mesela sırf Hristiyan kaynaklı, Hristiyan milletlerin bayramı, adeti, töresi, tavrı, tutumu esasına dayanan yılbaşı gecesinde, Noel gecesinde Müslüman olduğunu söyleyen, Müslüman olduğunu zanneden milyonlarca Müslüman patentli, Müslüman kılıklı, Müslüman isimli insanlar Avrupa'nın teklif ettiği, Avrupa'nın ortaya koyduğu o gecede o kadar içki içtiler ki, gazetelerde yayınlandı, okuyanlarınız olmuştur. O kadar içki, o kadar şarap, o kadar şampanya dökmüşler, patlatmışlar, tüketmişler ki bir senenin tamamında içilen içkiden iki kat fazla. Bir gecede.
Niçin? Bakın yani şuur olsaydı, niçin bu böyle oluyor? Niye oluyor? Niçin yapayım? Nereden geliyor? Kimden geliyor? Nasıl geliyor? Araştırmıyor. Araştırsaydı şuur olacaktı. Araştırmadığı için şuursuzluk oluyor. Nereden kaynaklanıyor? Yılbaşı belasında, gecesinde oynanan kumar, satın alınan biletler kumar, kumar kelimesiyle ifade ediliyor. Bir senenin tamamında oynanan kumardan on bir kat fazla. O gece Hristiyan kaynaklı, Hristiyan kökenli bir bayram olduğu halde Müslüman isimli, Müslüman düşün tavırlı, kendisine göre Müslüman diyen bu insanlar o gece kadınlı erkekli öyle eğlendiler, öyle tepindiler, öyle oynaştılar, öyle kaynaştılar, öyle sarhoş oldular ki kimin kime tasallut ettiği, kim kimin ırzına geçtiği belli olmadı. Bu niye böyle oluyor? Tek kelimeyle şuursuzluk. Bakın dedim ki bir adamın üzerine kaynamış suyu döktüğünüz zaman canı yanmakla kalmaz.
Niçin döküldü, ne kadar döküldü, bunun sonu ne olacak diye düşünmeye başlar. Buna şuur diyoruz. Düşünmüyorsa, nereden geliyor, nasıl geliyor, niçin geliyor, neden geliyor, kim yapıyor, bunları düşünmüyorsa, bu illetin adına ne diyoruz? Şuursuzluk. Şuursuzluk diyoruz. Allah aşkına unutmayınız. Tepki göstermiyor, karşı koymuyor. Neden, niçin, nasıl olduğunu düşünmüyor. Bugünkü Müslümanın beyni çalışmıyor, kafası çalışmıyor, zihni çalışmıyor, aklı çalışmıyor, ne gelirse kabul ediyor, tepki göstermiyor, karşı koymuyor, direnmiyor, cevap vermiyor, itiraz etmiyor. Korkunç bir hastalık. Tepki, toplu tepkiyi ortaya koymuyor. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, anasına, ırzına, namusuna ne biçim tecavüz ederseniz edin, tepki göstermiyor. Bosna'yı herkes biliyor, duymayan, işitmeyen, görmeyen, anlamayan kalmadı. Yüz binlerce insanı doğradılar, kestiler. altmış beş bin kadının ırzına geçtiler. kırk beş bin kadın sırtlardan hamile kaldı. Ama yeryüzü Müslümanların kılı bile kıpırdamadı. Tepki göstermediler. İşini gücünü bırakıp meydanlara fırlamadılar, miting yapmadılar, toplantı yapmadılar, kıyameti koparmadılar. Niye? Şuursuzluk işte. Şuur insan kafasının, insan beyninin hadiselere intibakıdır. Araştıracaksın. Niye bu oluyor? Bugün Bosna'da cereyan eden Hristiyanların, Müslümanları katliamı, yarın Kıbrıs'ta, öbür gün Makedonya'da, öbür gün İstanbul'da, öbür gün Bursa'da. Ne fark eder? Şuur meselesi. Bakın bir örnek vereyim şuur mevzuuna ve bu hadiseler karşısındaki değerlendirme konusuna.
Rusya Afganistan'a girdiği zaman, biliyorsunuz bir zamanlar Rusya Afganistan'ı işgal etmişti. Bilmeyenimiz yok. Rusya Afganistan'a girdiği zaman Pakistan Devlet Başkanı, Allah gani gani rahmet eylesin, General Ziyaul Hak şöyle bir şuur eseri meydana koymuştu. Şuur eseri. Şuurunu ortaya koymuştu. Ve bir konuşma yapmıştı. Konuşma tarihe geçmiş, ben kitaptan aldım. Aynen şöyle söylüyor. Bugün Rusya bizim kardeşimiz ve komşumuz olan Müslüman Afganistan'ı işgal etmiştir. Onlara yardım etmek boynumuza borçtur. Üstelik eğer Rusya'yı orada durdurmazsak, yarın daha kötü şartlar altında ve kendi topraklarımız üzerinde Rusya'ya karşı savaşmaya mecbur kalacağız. Dolayısıyla Afganistan'daki savaş, yeryüzünde bütün Müslümanların ve bizim kendi savaşımızdır diyebilmişti. Bu neticeye vardıktan ve bu şuuru gösterdikten sonra Devlet Başkanı Ziyaul Hak tarihi vazifesini yerine getirmek için milleti seferber etmiş ve yiğitçe bir mücadele vermiş, sonunda da bu uğurda şehit düşmüştü. Ama Pakistan topraklarında bir savaşı da önlemişti. Maalesef bugün Türkiye Cumhuriyeti böyle devlet adamlarından mahrum. Bosna Hersek'te Müslüman kanı oluk oluk akarken, oradaki İslam eserleri, camiler, medreseler yıkılırken, izleri silinirken, Sırplarla aynı günde yılbaşını kutlayan devlet adamlarımızdan kimisi Abant'ta, kimisi Antalya'da, kimisi bilmem nerede kadehlerini kaldırırken, acaba Bosna Hersek'te ölen Müslüman kadınların paymal olan namuslarını ve ağlayan çocuklarını hiç düşündüler mi acaba? Hiç zannetmiyoruz, çünkü zihinlerinde İslam'a dair bir tek şuur mevcut değildir. Demek ki bütün mesele geliyor, şuur noktasına dayanıyor. Şuur, yani hadiseyi değerlendirmek ama İslami şuur dediğimiz zaman İslam açısından, İslam'a göre değerlendirmek manasınadır. İslam şuuru. Tabii şuur kelimesi mutlak manada burada kullanmıyoruz. İslam şuuru, mümin olmanın, Müslüman olmanın şuuru içerisinde mütalaa ediyoruz. Yani bir takım olaylar oluyor, bir takım işler oluyor çevremizde, civarımızda, coğrafyamızda, dünyamızda. Ama dikkatle bakınız, hep Müslümanların ülkelerinde çok şeyler oluyor.
Hristiyanların oturduğu ülkelerde, bölgelerde bir damla kan akmıyor. Halkı Müslüman olan, ahalisi Müslüman olan ülkelerde kıyametler kopuyor. Katliamlar yapılıyor ve koskoca dünya seyrediyor, adeta sessiz kalıyor ve bekliyor. Ve bu, bu sessizliğin içinde evvela İslam aleminin sessizliği geliyor. Yeryüzünde bir buçuk milyar Müslüman olduğu söylendiği halde dünyada tek bir tepki ve karşı koyma zuhur etmiyor. Demek ki mesele şuursuzluk, beyinsizlik ve hadiselere İslami bir değerlendirme, İslami bir mana verememekten kaynaklanıyor.